Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere L O L Surprise O M G serisinden, e, Light serisinden Speedster bebeğini tanıtacağım. Aslında bu bebek bayağı eski ama ben yeni bulabildim. Çok da beğendiğim bebekti. O yüzden zor da olsa buldum ve aldım. Tanıtımı da bu nedenle bugün çekiyorum. Yani yeni çekiyorum. E, böyle, e, önce görmüş olduğunuz gibi üstte serisi yazıyor. Light serisi ve L O L O M G yazıyor. Burada da e, Unbox Fashions yazıyor. on beş tane sürpriz var. E, beni giyindir diyor. Shine Bright. Daha sonra e, burada da paketin bir playset dönüşünden bahsediyor. Çünkü e, biliyorsunuz ki paketlerin içini açınca böyle bebeğin giyinme odası ya da ne bileyim işte böyle arka plan çıkıyor. O yüzden de playset dönüşebildiğinden bahsediyor. Paketleri çok özenli çünkü ve gerçekten bebeklerin e, fazla parasını hak eden bir kutuları var. Çünkü kutuları başka bebek markaları gibi değil, bayağı bayağı özenli. Burada da karakterin ismi Speedster yazıyor. Ee, bir bebek olduğundan bahsetmiş. Burada da karakterin resmi var. Burada da kardeşi var bunun. Arkası böyle. Kutusu çok canlı bir renk, böyle turuncu falan ve renkleri cidden çok canlı. Serinin neon oldukları için bunlar da çok güzel yani. Ee, daha sonra burada şöyle bir yazı var. O M G We Sisters are ready for lights, camera, fashion. Cause when the black lights hit, we will reveal outrageous glowing surprise yazısı var. Burada da serinin öbür karakterleri var. E, Groovy Babe, Speedster, Dazzle ve Angels var. Benim seriden favorim bu oldu. Bence en güzeli bu. Burada da yine aynı şekilde bebeğin ismi yazıyor. Kutuda daha fazla gösterebileceğim bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani dış çok güzel. Şimdi içini göstereceğim. O zaman açmaya başlıyorum. Evet, bebek çıktı. Böyle Speedster. Gerçekten harika bebek. Bayıldım. Görüntüsü mükemmel. Çok canlı ve güzel duruyor. Ee, böyle kıyafetleri var yanında. Şöyle kutuyu şuraya çekeyim. Ee, Böyle görmüş olduğunuz gibi bebeğin makyajı gerçekten efsane. Şöyle. Ee, kıyafetleri zaten bayıldım. Böyle yarışçı havası verilmiş. Ayakkabıları, çizmeleri gerçekten çok güzel. Ee, şununla başlıyorum göstermeye. Burada ışığı var. Daha sonra gözlüğü var. Alevli böyle bir gözlüğü var. Gözlüğü harika. Gözüne bayıldım zaten. Ee, burada da eldiven var. Şöyle. Ve bebeğin ışığı var. Şöyle. Bu ışık be- bebeğin parlamasına yarıyor. Tabii şu anda bunda şey var mı bilmiyorum. Olması gerek. Göstereceğim. Tabii şu anda ışık çok iyi olmadığı için bebek parlamıyor. Normalde tabii ki parlar. Yani hava müsait değil buna şu an. Her neyse. Ee, kıyafetlerini çıkaracağım. Çıkarabilirsem. Tabii şu an bunu buradan çıkarmaya çalışacağım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bebek çıktı. Böyle. Saçları harika zaten. Şöyle bir saç modeli var. Üstten böyle bir toplu. Kakülleri var böyle toplanmış. Yani böyle kıvrılmış bir şekilde. Aynı Monster High'daki Ever After, Ever After High diyorum ya. Monster High'daki Operetta'nın kakülleri gibi böyle kakülü. Kıvrık. Ee, daha sonra kızın böyle dövmeleri var. Ee, yarış bayrakları var. Ve burada B B yazıyor. Ee, böyle zaten kıyafeti harika. Renkleri canlı ve çok güzel. Botlarının da böyle e, topuk kısmı şöyle alevler var ve neon yeşil, sarı pardon, arkası ve böyle yarış temalı yapmışlar. Çok güzel olmuş. Daha sonra kızın böyle ojeleri var. Şöyle. Turuncu ojeleri var. Tırnakları yine her L O L O M G bebekleri gibi uzun ve çok güzel. Makyajı zaten harika. Yine kıyafetiyle çok uyumlu bir makyajı var. Bir de bunun e, küpeleri var. Onları takacağım şimdi şöyle. Oklar şeklinde küpeleri var.
Şimdi kısa bunu takacağım. Yanaklarında allıklar var yalnız. Çok tatlı değil mi? Böyle. Eldivenlerini ve küpelerini takana kadar canım çıktı. Cidden küpelerini takmak çok zor. Hatta bir ara takamayacağım falan düşündüm. Yani o kadar zor ki. Hele şu eldiveni giydirirken çok zorlandım. Ama çok tatlı. Çok yakışıyor eldivenleri de. Her detayı harika. Her şeyi ayrı ince düşünülmüş ve çok güzel. Ee, tırnakları olsun, işte eldivenleri olsun. Gerçekten harika bebek yani. Gözlüğü de var. Onun için takmayacağım. Zaten yeterince uğraştım kıyafetlerini takmakla. Yani gözlüğü nasıl takacağım <laughs> bilemiyorum. Şu anda e, aslında parlama özelliğini göstermek istiyorum. O yüzden havanın iyice kararmasını bekledim. Onu gösterene kadar kıyafetini açacağım. Ee, evet, çıkardım. Çıkarmayı başardım yani. Şöyle üstü var. Bunun üstüne giydirmek için. Yani gerçekten şimdi nasıl <laughs> giydireceğim bilemiyorum. O kadar zor ki giydirmek. Yine yine aynı şekilde böyle bir büst var. Bunu giydireceğim kıza. Daha sonra öyle göstereceğim. Ve sonunda sanırım, sanırım her şeyi tam kıyafetine giydirdim. Eldivenlerini taktım. Çok zor oldu. Ama evet, başardım. Ee, o zaman şimdi havada karardığına göre ben bunu beklerken gösterebilirim. Şöyle göstereyim. Böyle neon parlıyor. Yalnız aslında gerçekte daha güzel ama burada o kadar iyi yansıtmıyor bu özelliğini. Normalde çok daha güzel parlıyor mesela ama burada öyle görünmüyor. Ekrandan dolayı sanırım ne yazık ki özelliği çok net görünmüyor. Yanından şöyle bir kart çıkıyor. Kendi resmi olan. Tarağı var. Tarağı bu ne gerek var hiç anlamış değilim ama her neyse var. Yanlarda trafik ışıkları var. Böyle. Bu da durması gerekiyor. Şöyle. Çok güzel bir bebek. Ben bayıldım. E, zaten favorilerimden biri oldu. Ki öyleydi de yani. Fotoğraflara bakarak bile sadece en beğendiklerimden biri olmuştu ki onu aldım zaten. Umarım siz de beğenmişsinizdir. E, daha sonra hangi tanıtımı görmek istediğinizi yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.